Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün cep telefonunuzun internetini nasıl kullanırsınız bundan bahsedeceğiz. Bir tanesi kablosuz olarak cep telefonunuzun internetini laptopunuza veya masaüstü bilgisayarınıza kullanmak. Diğeri ise kablolu olarak bilgisayarınıza veya laptopunuza telefonunuzun internetini kullanmak olacak. Öncelikle cep telefonumuzu bir modem şeklinde kullanabiliyoruz. Bunun için bize ne gerekiyor? İnternet paketine sahip bir cep telefonu. Cep telefonumuzda da internet paketimizin olması lazım. Neden? Çünkü e, cep telefonunuzda internet paketiniz yoksa doğal olarak kullanamayacaksınızdır. Cep telefonumuzun tuş kilidini açtık. Öncelikle kablosuz olarak cep telefonunu bir modem moda çevirmeye göstereyim. Aslında bunun adı internet paylaşımıdır. Bir nevi cep telefonunuzu modem olarak kullanıyorsunuz. Öncelikle telefonumuzun üzerindeki ayarlar bölümüne giriyoruz. Ayarlar bölümüne girdikten sonra buradan e, çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz aslında. Şu muhtemelen in, bakın internet paylaşımının altında. Muhtemelen değil, internet paylaşımının altında. Peki burada bulamadınız bu menüde. Android'den Android'e değişebiliyor. Siz bunu paylaşım yazın buraya direkt. Şu arama kısmı var ya yukarıda. Eğer bir şey bulamadıysanız bakın ayarlar kısmında yukarıda arama kısmı vardır. Her zaman buradan aratın. Paylaşım yazacağım buraya şimdi. Bakın internet paylaşımı çıktı. Burada bir tane daha internet paylaşımı var. Ee, internet paylaşım ayarları var. Bir ton ayar, bakın paylaşımla ilgili her şey çıktı. En üsttekine tıklayayım. İnternet paylaşımına girdim. Sizde bu pasif olacaktır internet paylaşımı muhtemelen başlangıçta. Öncelikle internet paylaşımını etkin hale getiriyoruz. Telefonumuzun internetini kullanabilmek için. Bunu etkin hale getirdik. Daha sonra bir de buna bir şifre vermemiz gerekiyor bağlantı için. Şurada şifre kısmı var. Paylaşım S S I D'sini değiştirebilirsiniz. Mesela ben bunu ne yapayım? Redmi yazıyordu ya. Buraya gireyim. M nokta e, Kemal yapayım. Mustafa Kemal olsun. Şu şifreyi de girip arkadaşlar M, MK yapayım. M'si büyük. M K'si küçük. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Mustafa Kemal bir, iki, üç, dört, beş, altı olsun bunun şifresi de. Burada bağlı olan cihazları görüntüleyebiliyorsunuz. Cihazları yönet kısmından. Şu an herhangi bir cihaz bağlı değil. Cihaz sınırı bir olarak ayarlayabilirsiniz. Sınırsız cihaz diyelim. Buradan kaç tane cihazın bağlanacağını da seçebiliyorsunuz. İsterseniz sizin cihazınıza bağlanan bir, e, bir cihaz varsa buradan engelleyebiliyorsunuz ayrıca. Kablosuz modda birden fazla cihaz bağlanabiliyor. Bir, bir ton sınır koyabiliyorsunuz. E, Q R kodla paylaşım yapabiliyorsunuz yine. Q R kodu vererek, göndererek. Burada limitler koyabiliyorsunuz. Bir ton şey var. Bunlara çok girmeyeceğim. Video uzamasın. Öncelikle kablosuz bağlantıyı gösterdikten sonra kabloluyu göstereceğim bir de. Sonra ne yapıyoruz? Bakın şu an yukarıda şunu görmüş olmamız lazım. İnternet paylaşım veya bağlantı noktası etkin. Şu an bağlı cihaz yok diye görünüyor.
Ee, ne yapacağız? Bakın şu yukarıda da bizim Wi-Fi işareti kalem var. Görüyor musunuz? Paylaşım. Aslında kalem değil de bu zincir. Paylaşım demek. Bu zaten link işareti. Ee, şurada da bizim mobil verimiz etkin olacak. Biz Wi-Fi'yi paylaşamayız. Mobil veriyi paylaşabiliriz. Bir yerinin Wi-Fi'sini paylaşmak istiyorsak onun şifresini paylaşmamız gerekiyor. Ha, şunu da düşünebilirsiniz. Evde siz bir Wi-Fi'ye bağlısınız. Wi-Fi'nin şifresini nasıl gör-, bağlanılan Wi-Fi'nin şifresini nasıl görüntüleyebileceğinizi farklı bir videoda göstermiştim. Bu cep telefonunuzdaki mobil veriyi paylaşma uygulaması. Sonra bilgisayarımıza geliyoruz. Benimki kablolu bağlıydı. Şuradan bir çıkış yapıyorum. Kabloludan çıkıyorum. Wi-Fi kısmına geliyorum. Tıklıyorum. Bakın burada M nokta Kemal diye bir Wi-Fi gelmiş buraya. Görünüyor mu? Biraz daha yakınlaşalım. M nokta Kemal'a bağlan diyoruz. Bunun şifresi neydi? M'si büyük. M K bir iki üç dört beş altı olacaktır. Şöyle görüntülü yapayım. Şifremiz doğru. İleri diyorum. Hayır diyeyim. Birazdan bağlanacak. Bakın bağlı. Şu an internete bağlıyız arkadaşlar. Mustafa Kemal üzerinden. Hatta test olarak bir gizli sekme açıp Google'a, YouTube'a girelim. Bilgisayar Mühendisliği sayfamıza. Şu an cep telefonumuz üzerinden de geldiğimiz zaman internete bağlıyız.
Merhaba arkadaşlar, bugün sunucu nedir bunu
Bu bizim kanalımız bu arada. Ee, ayarlara girip tekrardan burada internet paylaşımını bulup veya yukarıda arayarak bulabiliriz. Bağlantı paylaşım kısmına gelip neredeydi internet paylaşımı? Şurada. İşareti zaten paylaşım işareti, zincir işareti, şu link demek. Açık. Bağlı olan cihazları buradan görebiliyoruz. Bakın şu cihaz bağlıymış. Bunu da gelip buradan engelleyebiliyorum. Bağlantısını kesip buradan engelleme işlemlerini vesaire yapabiliyorum. Şimdi bu bağlantıyı kapatalım. Giriyoruz buraya. İnternet paylaşımı buradan kapattık. Peki ya dediniz ki biraz daha hızlı olsun, kablolu bağlayalım dediniz. Onun için telefonun alt kısmı micro U S B veya Type-C olabilir. Benimki Type-C te-, cep telefonumda. Şuraya giriyorum. Takıyorum Type-C'yi cep telefonuma. Bir ucunu. Bir ucunu da laptopunuzdaki U S B'ye takıyoruz. Yani telefonumuzu bilgisayara bağlama yöntemi bildiğiniz bu. Herhangi bir başka bir şey değil. Geliyoruz şuraya. Bakın U S B portumuza bağlıyoruz. Bir ucunu bilgisayara, bir ucunu da laptopumuza bağladığımıza göre şu an şarj olma modunda. Şurada dosya aktarımını ve burada iptal seçebilirim ya. Burada iptal seçeyim. Ben şimdi ayarlara girip buradan şey yapacağım. Ee, internet paylaşımını buradan yapacağım. İnternet paylaşımına tekrardan giriyorum. Buradan, pardon, bağlantı ve paylaşıma girmişim. Şu internet paylaşımına gireceğiz. Buradan yapmamız gereken işlem, bak U S B bağlandı. Bağlantı için kontrol et. U S B T diye bir şey var bakın. Bunu geliyoruz, açıyoruz. Şu an bilgisayarımızın, bakın dosya aktarımı diyelim buna. Nerede? Bir dakika.
Bakın U S B Tethering diye bir seçenek var. Bu telefonun internet bağlantısı Bluetooth aracılığıyla paylaşılmıyor diyor. Bluetooth'u kapatalım. Bluetooth'la paylaşmayacağız. U S B e, Tethering yapacağız. Bakın şurada Redmi cihaz diye bir şey çıktı, A'lar. Bunda hayır diyelim yine. Şuradan neden internet yok görünüyor? Bağlanması lazım. Sanırım şuradan ben tekrar kapattım. Tekrar girelim. Açıyoruz. Bakın şunu açacağız sadece. Bunu açıyoruz. Telefondan telefona değişiklik gösterebilir. Burada U S B Tethering yazıyor. Baktığınız zaman şu an bağlandı. Bakın şu an etkin. A beş diyor, bağlandı diyor. Şuradan. Yani telefonumuzdan bağladık. Şu an herhangi bakın Ethernet bağlantısı yok. Ethernet kablomu ben buraya zaten boşa çıkardım. Telefonum U S B'den bağlı. Yine internet paylaşımının altından U S B seçeceğiz. Yapmamız gereken sadece bu. Ee, yani yaptığımız işlem, ayarlara giriyoruz. Yine tekrardan göstereyim. Bakın arkadaşlar, her zaman şu. Ee, hem kablolu da hem Wi-Fi'den bağlamak oldukça kolay. Ayarların altında burada neyimiz var? İnternet paylaşımımız var. Wi-Fi'den bağlanacaksak internet paylaşımını açıyoruz. U S B Tethering var. U S B Tethering ile U S B üzerinden paylaş demek. Bağlantı demek tethering. Doğru değil mi Kemal? Bağlantı demek.
Doğru, bağlanma. Evet.
U S B bağlanma. Bunu açtığımız zaman Bluetooth'tan da paylaşabiliyorsunuz. İnternet bağlantısı Bluetooth aracılığıyla paylaşılmıyor diyor. Yani aslında internetimizi bir Wi-Fi üzerinden paylaşabiliyoruz. Diğeri kablolu, diğeri ise Bluetooth. Şu kabloluyu niye gösterdim biliyor musunuz? Bazen evinizde şu olmayabiliyor. Hani, e, masaüstü bilgisayarınız varsa Wi-Fi kartı olmuyor. E, Wi-Fi paylaşımı açsanız bile masaüstü bilgisayarınızda Wi-Fi kartı olmadığı için ne yapamayacaksınız? Faydalanamayacaksınız. Bu arada şöyle ekrana açtığımız zaman internet paylaşım ve veya bağlantı noktası seçin diyor. U S B bağlantısı açık bakın. U S B internet bağlantısının açık olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Hani bununla ilgili sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında görebilirsiniz. Fakat burada bağlı cihazları göremiyoruz. Kablolu bağlı olduğu için zaten kablolu sadece aynı anda bir cihaz bağlı olabilir. Ee, onun için de görünmüyor. Wi-Fi olduğu zaman bağlanacak cihaz sayısını, bağlanan cihazların kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Ve şifre kontrolünü buradan sağlayabiliyorsunuz. Bakın internet paylaşımı dediğim gibi Wi-Fi'yi buradan açıyoruz. Ee, parolasını buradan belirleyebiliyoruz. W P A güvenlik tipleri, erişim noktası bandını iki nokta dört gigahertz destekliyor. Sadece Q R kodla paylaşabiliyoruz. Tek seferlik veri kullanım sınırı getirebiliyoruz. Bu tarz işlemler yapılabiliyor. Bunlar detayları. Bizim için önemli olan acil işimizin görülmesiydi. Wi-Fi veya kablolu olarak cep telefonumuzdaki interneti bu şekilde paylaşabiliriz. Mesela bir toplantıya gittiniz, bir yere gittiniz, toplantı yapacaksınız. Acilen bir internete bağlamanız lazım. İnternetiniz yok.
Zoom üzerinden toplantı yapacaksınız. İster telefonunuzu böyle kablolu bağlayın, istersen Wi-Fi'den kullan. Bu şekilde acil işlerinizi modeminiz yokken bile telefonunuzdaki interneti modem olarak kullanabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ha, şunu söylemeden geçmeyeceğim. Yakında baz istasyonu yoksa bağlantı yavaş olabilir. Bununla ilgili yapacak hiçbir şeyiniz yok. Yani eğer Vodafone kullanıyorsanız yanınızdaki arkadaşınızda Turkcell varsa bir de onun telefonundan deneyebilirsiniz. Ee, operatörden operatöre değişebilir. Turkcell, Vodafone gibi farklı operatörlerden deneyip farklı hızlar elde edebilirsiniz. Çekim kalitesini arttırmak için telefonu daha açık bir noktaya koyabilir. Bu şekilde çözüm sağlamaya çalışabilirsiniz. Ha, bir de şu var. Ee, Turkcell'in Superbox diye hizmeti var. O da aynen bu mantıkla çalışıyor. Temel olarak mantığı aynı. İçine bir sim kart koyuyorlar modemin. Sim kart üzerinden çalışıyor. Superbox almadan önce bir Turkcell hatla orada ne kadar hız alıyorsunuz onu deneyebilirsiniz. Bu videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.